Bu ne? Vita'nın en peşinde arabayı süsleyecek mi?
Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım.
Her yeri pembe mi?
Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi?
Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Hmm. Evet, bir fikrim var.
Wow!
Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz. Çok hızlılar ya, teşekkürler. Oo, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kıza havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. Üç, iki, bir. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel.
Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yenmeye yetmeyecek.
Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek.
Oh.
Ee, size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Yeah!
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi?
Kıskanıyor musun?
Ne ya?
Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur.
Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir arabam var.
Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ee, ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et. Bu ses de ne?
What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya?
Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba.
Çantam, evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler.
Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bize katıl.
Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti.
Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğimizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın.
Bu ne? Vay be, çok havalı. Hadi gidelim.
Aynen.
Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim.
Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın?
Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem.
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.
Başlayalım mı? İlk ben olacağım. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? E, peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. Seni kıskanmıyorum. Hmm, biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz. Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Marie, sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi, bakalım.
Yummy.
İştah açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hmm, hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh, tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim.
Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Ee, tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Mari, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme mi ya? Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım iki kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum? Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Aa, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Hmm, ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika. Hmm, evet, nefis. Sen neden bakıyorsun?
Oh.
Eh, neden sen açıyorsun? Hadi birlikte üç, iki, bir. Vay canına, noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur. Neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydım daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Hmm, evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et mi ya? Evet. Şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Oh be. Sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim.
Hmm, ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. <laughs> Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim? Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley. Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilime yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyalarım nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem? Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş kağıt makas. Aha, makas ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Aha, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi. Hmm, ne kadar lezzetli. Nefis. Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş nuggetler. Onları nasıl yiyeceğim? Aa, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam, teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam, tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha, bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada. <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis.
Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, tadına bakalım. Ay, dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Oh, onu böyle kıramıyorum. Hmm, sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Marty, sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups, sanırım abartmışım. Aa, hayır, dişim. Peki ben ne yapacağım aptal pizza? Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol.